Tabii Edirneli bir genel başkan yardımcısı olarak şimdi aslında biraz da hem Edirne'ye genel iktidarın hem de yerel iktidarın yaptığı çalışmaları size sormak istiyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem genel iktidarın hem de yerel iktidarın Edirne'deki çalışmalarını nasıl buluyorsunuz efendim?
Tabii önce genelden başlayalım. 20 yıla yakın devam eden bir iktidar var. Yani zaman zaman bakanlıkların isimleri değişse de ufak tefek aslında. Ama aynı çizgide devam eden bir iktidar var. 2002'den beri. Bu kadar uzun süre Cumhuriyet tarihimizde uzun süre bu kadar uzun, benim bildiğim hatırımda kaldığı kadar ikinci bir hükümet yok.
Evet.
İfade ettiğim gibi bakanlar değişti ufak tefek ama sonra aynı hükümet demetleri bir anlamda. Baş aynı çünkü. O bakımdan bu hakikaten sosyolojik olarak ilgilenecek bir konu bu. Yani bu kadar süre nasıl kalabildi? Bu önemli bence.
Evet.
Yani bunu bilim adamlarının bence sosyal bilimcilerin biraz bunun tartışması lazım. Ve bunun üzerine raporlar, analizler yapılması lazım. Nasıl oluyordu 20 küsur sene iktidara kalabiliyor. Ama netice zahiren biliyoruz oy verdi kaldı, tamam, sorun yok. Ama bu kadar süre içerisinde birçok yanlışlara rağmen, en azından bizim açımızdan yanlışlara rağmen, eksiklere rağmen, yani saysak şimdi akşama kadar bitiremeyiz bu yanlışları yani. Dış politikada, eğitimde, efendim ekonomi artıları var, eksileri var, tartışılabilir hep. Ama buna rağmen nasıl oldu da bence siyasetin, önce siyasetin, istisnasız, bizim kendi içimizde tartışıyoruz tabii ki. Önce siyasetin, sonra da sosyal bilimcilerin ağırlıklı olarak nasıl oluyor 20 küsur sene iktidara kalabiliyor.